Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'ten herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, kısa short bir videosu eklemeye çalışacağım. Bizim portföyümüzde, YouTube kanalımızda 3000'e yakın video var. WhatsApp numaramız var. Bilgi almak isterseniz, size rehber olmamızı isterseniz ışık hızıyla size cevap verebiliriz. Burası Aydın Didim Akbük. Bu manzaraya dayanamadım. Info amaçlı da olsa kısa short bir video eklemeye çalıştım. Dediğim gibi YouTube kanalıma abone olursanız bilgilerinizi, öngörülerinizi daha da zenginleştirebilirsiniz. Kuşadası, Didim, Akbük, Bodrum bu yönde gayrimenkulle ilgili bir rehber istiyorsanız inşaat firmasıyız. Mimarlık mühendislik ofislerimiz de var. Karınca kadarınca bildiklerimizi size satmaya, arz etmeye çalışacağız. Manzaramız bu. Bu info amaçlı olsun diye kısa short bir videodur. Dediğim gibi kanalda 3000 tane ev veya arsa var. Onlara göz atarsanız daha portföyünüzü zenginleştirirsiniz. İyi günler.